Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Efe ve arkadaşlar bugün sürekli gördüğünüz gibi slither.io'da 2000 puan challenge yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de ilk olması gerek, hatta dünyada ilk olması gerek, bilmiyorum. Neyse ikinci de olabilir, üçüncü olabilir yani ne bileyim, neyse arkadaşlar. Şimdi hemen offline'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Online'a giremiyoruz çünkü internete uzağım yani. Bir video çektim arkadaşlar. Çok heyecanlıydı. Ve 2000 puan tamamladım. Ama güzel bir şekilde mal mal sesler çıkardım arkadaşlar onda da. 2000 puan tamamladım diye işte. Ben de o videoyu sildim beyler yani. İnanmayanlar varsa inanmasın beyler. Ama ben inanıyorum kendime. Bu arkadaşı alabilir miyiz? Bu arkadaşı alabilir miyiz? Aldık. Tamam, güzel bir şekilde aldık. Evet arkadaşlar, 728 puandayız. Tamam, bu arkadaşı da hemen aldık. 2000 puan bakalım birinci elden olacak mı yani? Olursa gerçekten ben çok sevinirim. Ve videoyu hemen kapatacağım yani. Ne yapalım? Videoyu hemen kapatacağım beyler 2000 puan yaptıktan sonra. Çok da gerek yok yani böyle şeylere. 2000 puan yaptık. Yaptık. Videoyu kapatıyoruz yani. Böyle bir şey. 2000 puan yaptık beyler. Videoyu kapatıyoruz. Neyse hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Hey dostum. Videonun devamının gelmesini istiyorsan bu saniyede videoyu durdurup kanala abone olup ve bu videoya like atarsan ve yorum kısmına yorum atarsan beni hem desteklemiş hem de mutlu etmiş olursun. Gördüğün gibi çok pro olduğumdan dolayı 14.309 puan yaptım. Neyse hemen videoya geçelim. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar neyse hemen şöyle tekrar offline'a giriyoruz. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde. Şu arkadaşı almak istiyorum. Gel bakalım, gel. Ananım. Ananizm, ana. Senin gibi adamının. Tekrardan arkadaşlar offline'a giriyoruz hemen. Neyse bu videoda like atarsanız çok sevinirim yani dediğim. Geldim arkadaşlar, offline'a giriyoruz. Kulaklarınız patlamış olabilir yani. Kulaklık takanlar hemen çıkarabilir yani beyler. Evet, fail bir video olduğunu biliyorum ama neyse. Ben yine de videoma devam edemeyeceğim beyler yani. Yarım saattir video deniyorum. Neyse. Bu arkadaşı tamamdır arkadaşlar, aldık yani, ölmedik. Orada bir sessiz kaldım ama neyse. Şu arkadaşı alabilir miyiz? Yarışmacımız Yaşar ilerliyor ve mükemmel bir atlayış. Ya yarım saattir reklam geliyor ya. Oynayamıyorum. Çaktırmayın arkadaşlar, benim bundan yani. Yoksa.
Adam arayalım ya birazcık. Adam arayalım derken hayvan arayalım demedim kardeşim. Sendeki uzunluk, kalınlık bende yok. Ne biçim adamsınız lan? Ne biçim adamsınız, adam öldürüyorsunuz öyle? Ha, ben hiç adam öldürüyor muyum yani? Neyse hemen şöyle abim. Arkadaşlar pek de zorlamak istemiyorum yani. Bir video böyle olursa yani gerçekten efsane. Arkadaşlar böyle challenge'lar için yorum kısmına yorum atarsanız ben de o challenge'ları yaparım.